Rüya tıbba yardım ediyor. Sinirlerin çalışmasında kimyasal maddelerin önemini ispat ettiği için Nobel ödülü alan Otto Loewi'ye gelelim. Otto bin dokuz yüz üç varsayımı ile iki sene önce bir başka tik ve parasempatik sinirlerin uyarılması sonucunda bu sinirlerin uçlarında kimyasal maddeler serbest hale geçmekte ve bu maddeler sinirsel uyarıyı sinirin girdiği organa aktarmaktadır. Fakat bunu ispat edecek bir metot bulamıyordu. bin dokuz yüz yirmi senesi Paskalya gecesi bir rüya gördü. Rüyada bin dokuz yüz üç varsayımı ile iki sene önce bir başka fikri ispat etmek için kullandığı yeni bir metot birden bir araya gelmişti. Uyanıp bazı notlar yazdı ve tekrar uykuya daldı. Sabah kalkınca gece yazdığını okuyamadı. Rüyayı da unutmuştu. Ertesi gece aynı rüyayı gördü. Bu defa laboratuvara gidip rüyasında gördüğü deneyi yaptı. Loewi iki kurbağa kalbi aldı. Bunlardan biri sinirleri ile beraberdi. Diğerinin sinirleri çıkarılmıştı. Sinirli kalbin yavaşlatıcı sinirini vagus uyardı. Kalp yavaş atmaya başladı. Bu kalbin içinde bulunduğu tuzlu suyu sinirsiz kalbe uyguladı. Sinirsiz kalp sanki kendi yavaşlatıcı siniri uyarılmış gibi yavaşladı. Loewi deneyi başka şekilde tekrarladı. Bu defa da birinci kalbin hızlandırıcı sinirini uyardı. Bu kalbin içinde bulunduğu sıvıyı ikinci kalbe aktardı. İkinci kalp de hızlandı. Bunlardan şu sonuca vardı. Sinirler kalbe doğrudan doğruya direkt etki yapmıyor fakat uyarılınca uçlarından özel kimyasal maddeler çıkıyor. Sinirleri uyarılan kalbin atımlarını değiştirmesi bu olaya bağlıdır.